Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Burası Çanakkale. Hakkın ve batılın, imanın ve küfrün amansız savaşına şahit olduğu yer. Burası Çanakkale'dir. Şairin eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer dediği, dünyanın tüm milletlerinin amansız saldırısına geçit verilmediği yerdir. Bir milletin varoluş hikayesinin yaşandığı yerdir. Burası Çanakkale'dir. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber dizelerinin yazıldığı yerdir. Burası Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek övgüsünün ve yemininin yapıldığı yerdir. 2015 Çanakkale Zaferi'nin 100. yılını birlikte Çanakkale Destanı'nın şanına, Çanakkale'de savaşan gazilerimiz ve can veren şehitlerimizin saygınlığına yakışır ve dünyanın saygınlığını kazanacağımız şekilde kutlayacağız. Hep beraber aynı ruh ve inançla.